Herkese selam. YouTuber Eğitimleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir videonun belirli bir yerini nasıl dondurabiliriz onu göstereceğim. Nereyi donduracaksak oraya geliyoruz. Tam buranın donmasını istiyorum ben. Daha sonra C tuşuna basıp burayı kesiyorum. Bu iki parçayı birbirinden ayırabilmek için V tuşuna basıp bunu birazcık uzaklaştırıyorum. Daha sonra nereyi donduracaksam, hangi videoyu donduracaksam oraya tıklıyorum bir defa. Daha sonra buradan tam bir şekilde üstüne geliyorum. Ben tam sonunun donmasını istiyorum. Geldim fakat burası siyah. O yüzden burada bir defa bir frame geriye gidiyorum. Daha sonra burayı dikkatli izleyin. Kamera simgesine tıklıyorum. Buradan formatımı ayarladım ve buradan da isim vereceğim. Fotoğraf diye. Daha sonra buradan nereye kaydedeceksem seçiyorum ve OK diyorum. Buraya fotoğrafımız geldi. Buradan sürükleyip buraya bıraktım. Kaç saniye sürsün istiyorum? Örneğin 2-3 saniye sürsün istiyorum, değil mi? Buradan saniyemi kontrol ettim. Buradan geldim. 5, 6, 7. Bu kadar sürsün dedim. Buradan kısaltıyorum bunu. Daha sonra bunu da böyle yaklaştırıyorum. Gelin hep beraber izleyelim. Gördüğünüz gibi durdu ve tekrardan devam etti. Umarım video beğenmişsinizdir ve videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.